Allah'ım sabah sabah kim arıyor ya?
Hayatım kapat şu telefon sesini.
Kapatıyorum. Ay bakayım kim arıyor.
Kimin telefonu çalmış?
Bir dakika. Ay çocuklarım bugün ilkokula yazdırıyorduk. Ah, geç kalmadık inşallah. Yok yok tamam. Ay, Selim.
Ben hemen hazırlanıyorum, dur.
Bir dakika, Pelin arıyor. Pelin dur açacağım dur. Alo.
Alo abla.
Efendim ablacığım.
Abla ne oldu?
Ya biz çocukları okula yazdıracağımızı unutmuşuz. Geç kaldık sandım. Sen arayınca hemen kalktım. Hemen hazırlanıyoruz. Hadi hadi. Çabuk ol.
Abla bir şey yok, bir şey yok ya. Daha bir saat var.
Tamam. Ay çok korktum ya ilk günden geç kalacağız diye.
Tövbe tövbe.
Neyse tamam, kapatıyorum şimdi. Görüşürüz ablacığım. Ay koydum direkt.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hayatım hadi ben hazırım, çıkalım.
Dur daha çocuklar hazırlamadan nasıl çıkacağız?
Tamam hadi koş.
Tamam. Hayatım video çekecektik.
Hadi ya.
Sen kameraya ayar. Ben çocukları uyandırayım.
Tamam hayatım hemen.
Daha çantaları da hazır değil. Neyse ki.
Şunların şarjlarına bakıyorum, sen hazırla.
Oğlum hadi anneciğim bak okula gideceğiz anneciğim. Hadi kalk bir tanem. Anneciğim hadi. Bak kardeşini uyandırmaya gidiyorum. Gelene kadar kalkmış ol. Üstünde giyinmiş o. Kalkmayacağım anne. Kalk anneciğim hadi. Kızım güzel kız. Güzel <laughs> güzel kızım hadi anneciğim uyan hadi. Bak okula yazdıracağız sizi. Aa, bugün okulun ilk günü değil mi anne? Evet anneciğim hadi bakalım kalk üstünü falan giyin. Tamam anneciğim. Ne giyeceğim, ne giysem, ne giysem. Bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil, bunu giyeceğim. Çok güzel olacağım, çok güzel. Emzik de takamıyoruz artık, annem izin vermiyor. Neyse anneciğim, bunu çantama alayım, bunu alayım. Anne benim bütün şeylerim aşağıda, kalemlerim. Tamam anneciğim, onları aşağıdan alacağız. Şunu da alalım. Oğlum, hadi bak kardeşin nasıl heyecandan kalktı. Kalkar mısın artık? Of, tamam ya, kalkıyorum işte. Ver çantamı da hazırlayayım ya. Anne ne alacağız? Bunu mu alacağız? Of ne gereksiz. Üf, bu da ne gereksiz. Niye ben niye okula başlıyorum ki? Oğlum insanın bir mutluluğu olur. İlk günden başladın sen mızırdanmaya. Nasıl olacak bu iş ya? Pembe almıyorum sana anneciğim. Sarı alıyorum. Evet anne, pembe ne kız rengi. Hayır anneciğim, renklerin kızı erkeği yok. Tamam anne. Bunu al. Bir de yeter bu kadar. Bir de yeşil tablo alalım. Tamam, çok güzel oldu. Tamam. Kızım hadi bakalım hadi kitabından. Kardeşim bugün okula başlıyoruz. Evet kardeşim heyecanlısın sen herhalde, çok heyecanlısın. Evet sen heyecanlı değil misin? Heyecanlıyım canım. Neyse ne giysem?
Bunu giyeceğim. Nasıl oldum ama? Çok tatlı oldu anneciğim. Tamam. Çantanı da al. Defterini de al. Hayatım. Ay bir dakika çocuklar. Şuradan şeyinizi vereceğim ben şimdi size. Oğlum sana... Kızım sen toka takmadın. Aa evet, toka takıp geliyorum. Toka takacağım. Ne takacağım? Ne takacağım? Odamı da değiştirdiğimiz için her şeyin yeri çok farklı. Neyse. Bu çok güzel oldu. Evet, bu çok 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 güzel oldu. Daha hiçbir tokam da yok ya Rabbim. Neyse. Ay hocalarımı çok merak ediyorum anne ben. Evet anneciğim, ben de çok merak ediyorum. Hayatım hallettiysen telefonları al çıkalım. Vallahi gözüm önümü göremiyorum zaten.
Tamam hayatım da sığmıyor ki. Nereye koyayım?
Nereye mi koyacaksın?
Benimkisini alalım, seninkisi evde kalsın.
Aynen, gerek yok zaten. Hadi.
Ya da birinin çocukların çantasına koyalım, giderken alırız.
Ay çok heyecanlıyım. Ay gidiyoruz. Saçmalama. Neyse tamam. Yok yok, gerek yok. Ben almayacağım telefonumu. Çocuklarımın ilk günü senden fotoğraf çekeriz.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım.
Hadi inelim aşağıda çocuklara.
Çocuklar ben sizden heyecanlıyım ya. Ben de çok heyecanlıyım.
Aşağıda çocuklara yemek. Aşağıda çocuklara yemek ver. Yesinler, çıkalım.
Aynen.
Hayatım ne zaman başlatacağım videoyu? Hadi.
Şimdi başlatabilirsin. Dur bekle, ben şu çocukları bindireyim.
Tamam hadi. Giriş yapın. Yapacağım şimdi dur.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Çocukların gördüğünüz gibi ellerinde çantaları, defterleri.
Uzun zamandır istediğiniz bir şey.
Mükemmel. Evet, çocuklar ilkokula gidiyor arkadaşlar. Yani birinci sınıf. Ay ben onlardan daha heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl geçecek günleri. Ben de çok heyecanlıyım. Ben de az buçuk heyecan var. Evet, oğlum kalkamadı arkadaşlar sabah. Sabah şu an saat kaç hayatım?
Bakayım saat 7.30.
Evet, saat 7.30, bizim 8'de orada olmamız lazım. Çocuklara atıştırmalık bir şeyler vermeyeceğim. Çünkü okulda kahvaltı yapacaklar ikinci ders.
Çocuklar önce gidin yüzünüzü yıkayın.
Aa! Evet, elimizi yüzümüzü yıkamadık daha. Baba şeyi hatırlattın. Neyse çocuklar, ben de o sırada size...
Çantaları verin annenize.
Baba içeri koyacağım zaten.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, biliyor musunuz? Ben çok heyecanlıyım. Arkadaş edineceğim bir sürü. Ben de.
Zaten kuzenleriniz de aynı şeyde.
Evet. Bakın arkadaşlar, artık bizim oyun odamız yok. Evet. Annem çünkü dedi ki artık dedi, birinci sınıfa gidiyorsunuz dedi, artık ders çalışacaksınız. Size yok dedi artık dedi. Oyun oynamak dedi.
Tamam çocuklar, hadi gelin üstünü,
Baba sohbet edemez miyiz arkadaşlarımızla?
elinizi yüzünüzü yıkayın hadi.
Baba. Babam beni çok sinir ediyor bu aralar. Sevmiyorum artık baba.
Yardım etmemi ister misin kızım?
Evet.
Şöyle kamerayı şuraya koyalım.
Gel.
Çok güzel koydun. Aç suyu aç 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 suyu sabah. Erken kalkıp okula giderim. Okula giderim. Tamam baba, şimdi kardeşimi yıkayabilirim. Ya ben hiç elimi yüzümü yıkamayı sevmiyorum.
Hadi oğlum.
Sevmiyorum baba. Yola gidip bileyim halim ne yapalım. Şıp şıp şlap şıp şıp şlap yiyelim.
Çocuklar.
Heh.
Al babacığım şunu tut sen.
Aa baba bana mı verdin? Yok, kamerayı da ben tutayım. Ay baba dur dur dur. Dur, ne yapıyorsun?
Ne oldu oğlum? Kızım?
Korktum değil mi? <laughs> Al kamerayı. Al kamerayı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben kalemlerimi daha koymadım çantama. Bekleyin alıp geliyorum. Anne ne yapıyorsun? Yemek hazırlıyorum kızım. Size atıştırmalık. Neyse aldım arkadaşlar. Çünkü şu an sadece kitabım var. Pembe koyayım.
Otur sen oğlum şöyle.
Şu patili yok, bu ne ya?
Kızım sen oraya nasıl yetişiyorsun?
Yetişiyorum baba, sorgulama sen de. Ne sorguluyorsun ya? Allah Allah.
Tamam ne kızıyorsun?
Kızarım işte öyle. Tamam. Buradan bir de cetvel alayım. Lazım olur. Lazım. Ah! Ah!
Yine ne oldu kızım?
Ah! Neyse gerek yok.
Hadi ilerle.
Akşam mı? Neyse almayayım. Anne ben hazırım. Tamam kızım, ben de yemeklerinizi hazırladım. Hazırlamadım aslında. Boş ver. Şeftali yiyin, tamam mı? Alın işte size şeftali ya Rabbim. Evet. Şunu da hemen alayım. Çocuklar hatta hiç ben bir tepsiye koymayayım. Gelin burada yiyin. Allah Allah, beni uğraştırmayın. Zaten 2-3 şeftali dilimledim.
Evet çocuklar hadi. Oturdum ben. Sizi de oturtturayım.
Aa çok heyecanlıyım. Anne kuzenlerimi aradın mı? Aradım anneciğim, aradım. Anne. Efendim anneciğim. Atas da geliyor değil mi? Geliyor anneciğim, niye gelmesin? Sen gidiyorsun, o gitmeyecek mi? Aynı yaştasınız. Neyse tamam sor. Tamam bir şey demeyeceğim. Daha çocuksunuz ne bileceksiniz diyeceğim geçeceğim.
Hadi çocuklar yiyin.
Kızım kalemlerini koydun değil mi? Koydum. Tamam aferin sana. Bitirdim anneciğim. Ben de bitirdim. Tamam çocuklar.
Tamam çocuklar hadi.
Hayatım sen onları eline alabilir misin? Ben tutayım, erkeğim.
Tamam bir saniye. Çocuklara şeyi ver.
Ne?
Sen.
Ne?
Ellerini al telefonu.
Ben mi çocukları taşıyacağım? Tamam.
Evet.
Tamam. Kamerayı da sen tut bari.
Kamerayı nasıl tutayım?
Defterleri de
Peki.
koyamadın mı? Tamam onları arabaya bırakırız.
Tamam dur. Tamam hadi bırakıp gelelim.
Tamam.
Aa abla.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Ben şu an seni göremiyorum. Hadi çocuklar indiniz artık. Hadi. Hadi.
Aa Amina.
Aa, Mia.
Ya. <laughs>
Ben niye iki tane meyve suyu elim var elimde? Ya ben ne diyeceğim? Ya bu niye kamerayı alıyorum? Hayatım istersen.
Tamam çocuklar, hadi inin. Yerleşti. Ay tövbe. Çok karıştı her yer. Tamam çocuklar, siz yerleştirin eşyalarınızı hadi.
Ya ben...
Abla video mu çekiyorsun?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba da.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Biz evde başlattık. Biliyor musunuz çok güzel şeyler. Arkadaşlar hemen size bir şey söyleyecektim, unuttum.
Hadi yerleştirelim. Benim dolabım ne iş anne? Kızım seninkisi burası. Oğlum seninkisi de ilerisi. Şurası. Burası benimkisi.
Bir dakika, ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlara ya. Arkadaşlar siz neden hiç bize video editi yapmıyorsunuz?
Evet, bize de yapmıyorsunuz. Ya ben. Evet. Hepimizin olduğu bir edit yaparsanız çok mutlu oluruz.
Evet ben görüyorum. Bir sürü YouTuber'a yapıyorsunuz ama neden bizi yapmıyorsunuz? Kalbimiz kırılıyor.
Evet, kalbimiz kıyılıyor.
Bizim de kalbimiz var.
Yani evet, herkese yapıyorsunuz edit, bize yapmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kaç gündür kızım bunu söylenip söylenip duruyordu.
Evet.
Videoda da söylemek istemiş. Tamam anneciğim, yaparlar bundan sonra.
Bu arada zorunlu bir şey asla zorunda tutmuyoruz bu arada çocukların dediği bir şey.
Yapın yapın. Aynen. Onlar da kendilerine edit görmek istiyorlar. Kızım ben sana yaparım edit. Hayır, ben arkadaşların yapmışını istiyorum. Aç hadi be meyve şunu. Benim kardeşim nerede? Buradayım. Tamam ben.
Hadi yerleştirelim ya, çok vakit kaybediyoruz, derse gireceğiz.
Aynen. Hocalarını da bir, öğretmenlerini de bir tanımamız lazım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi öğretmenleriyle tanışmaya gidiyoruz.
<laughs>
Çocuklar siz burada bekleyin.
Merhabalar.
Merhaba Aysun Hanım.
Merhaba. Aysun derken <laughs> benim adım Aysun değil.
Ne?
Ezgi.
Ay pardon, bir tane de öğretmen vardı, onunla karıştırdım herhalde.
Aynen, İngilizce hocası.
Tamam.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben çocukların sınıf hocasıyım.
Ay.
Ne oluyor? <laughs> Video çekiyoruz.
<laughs>
Sıkıntı olmaz değil mi? Yok yok, sıkıntı yok. Çocuklarla tanışabilir miyim?
Evet, ilerideler.
Merhaba çocuklar.
Merhaba. Sen bizim öğretmenimiz misin? Yüzüm gözükmüyor.
Evet. Sizinle derste tanışacağız çocuklar. İsterseniz eşyalarınızı alıp gidelim.
Tamam öğretmen.
Annenize vedalaşın. Anneniz...
Ya anne, ben seni nasıl bırakacağım? Kaç saat duracağız?
Anne! Anne ben nasıl sensiz kalacağım ilk defa bu kadar uzun süre. Anne beni bırakma.
Ya kanka gel biz gidelim ya.
Anne ne bunlar?
Onlar bebek gibi sivriyor.
Aleme şu nereye oturalım? Hiç çalışkan gel bir en ahirlere oturalım.
Ben bu yere. Evet burada konuşuruz seninle.
Ay dur, ne bu ne bu? Aa, aşk ya mektup. Neyse artık.
Aşk mektubumu.
Bu aşk değil de ne be bu?
Bu aşk değil de ne be.
Biliyormuş.
Ne de be. Ben bunları çıkamıyorum. Bana yardım eder misin?
Ben bu
Sonra biz bebek gibi zırlamıyoruz.
Çocuklar ama bakın annenizin ayrılın çok güzel etkinlikler yapacağız. Zaten anneniz bir süre sonra gelecek, evet.
Gerçekten mi? Evet anneciğim.
Ama ben geliyorum öğretmen, şimdi çok sevdim.
Ben de geliyorum.
Adın ne şimdi öğretmen? Ezgi çocuklar.
Hadi çocuklar biz gidiyoruz.
Sizin ne desin? Evet çocuklar, hadi kameraya görüşürüz yapın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Anne gelir bizi almaya gelirken video çekmeyecekmişiz.
Çekecek miyiz?
Bilmiyorum, bence çekmeyelim.
Bu Ezgi Hanım, bu kamerayı size versek çocuklar okulda ne yapıyor? Onu çekebilir misiniz acaba bir kenara koysanız?
Bugün tanışma videosu çeksek sonra ders videosu çeksek olmaz mı?
Yani video dediğim böyle kamerayı kenara koyacağız.
Yani <laughs>
O sadece çekecek. Biz gelince alacağız onu.
tamam olur.
Tamam hadi abla gel koyalım.
Tamam hadi gel.
Evet çocuklar. Ay, evet arkadaşlar çocukların şey yerini göreceksiniz.
Hadi gel. Ay ne kadar güzelmiş.
Anne merhaba.
Hemen yerleşmişsiniz siz, aferin çocuklar.
Nereye koy?
Ay ben ay çocukluğumu hatırladım şimdi şu sıraya oturarak.
Bence buraya.
Ay.
Abla hadi gel gidelim.
Ay dur duygularım. Ay duygularım.
Tamam çocuklar hadi biz gidiyoruz.
Evet çocuklar hadi görüşürüz. Canım kızım bak seni almaya geleceğim. Sakın öğretmenini üzmeyin.
Görüşürüz teyzeciğim. Görüşürüz anne. Görüşürüz teyze.
Görüşürüz. Teyzeciğim hadi bay bay.
Hadi gidiyoruz.
Hadi. Ay ne uzun sürdü.
Kamera nerede? Oraya bıraktık çocukları çeksin diye.
Sınıfa koyduk. Aynen.
Tamam hadi.
Böyle dersmiş ne yapıyorsunuz siz ya, neyse.
Tamam hadi gidelim.
Evet çocuklar.
Öğretmenim ne öğreneceğiz?
Şimdi çocuklar kalem kağıt başa getirmişsiniz. Bu ilk dersimizde ders işlemeyeceğiz.
Tamam.
Ama ikinci dersimizde yani yarın alfabeyi öğreneceğiz. A, B, C, Ç, D.
Oley.
Sonra okuma, sonra yazma.
Tamam öğretmenim.
Şimdi ama ilk öncelikle benim sizleri tanımam lazım.
Tamam öğretmenim.
Haydi bakalım Taşla. Başla bakalım. Adın ne? Adım Amina. Aa, ne kadar güzel ismin varmış. Kaç yaşındasın peki? Ben kaç? 6 yaşında olmam lazım. Herhalde. Ya da 5. Ya da bilmiyorum işte o yaşımı. Tamam. Sen kaç yaşındasın? Senin adın ne bakalım?
Merhaba öğretmenim, ben Mia.
Merhaba. Mia. Adın ne bak? Ay, adın. Yaşın kaç?
Ben 6,5-7 yaşındayım.
Tamam zaten adlarınızı biliyorum.
Yaşlıymış.
Yaşlarınızı biliyorum. O yüzden sormama gerek yok. Senin adın ne bakalım? Atilla. Aa, ne kadar tatlısınız siz ya. Yiyeceğim. Senin adın ne bakalım?
Benim ismim de Atlas öğretmenim.
Uf, çok güzel. Biliyor musun benim de kız oğlum var. Adı da Atlas.
Öğretmenim benim ismim de Orhan.
Orhan çok güzel ismin varmış senin de. Hadi bakalım otur.
Ben çok çalışkanım. Geldiğim yerden de geldim. Çok çalışkanım. Ben A, B, C'yi biliyorum. A, B, C, Ç, D.
Aferin sana. Ben de biliyorum anne, ne var?
Ben de biliyorum C, A, B.
Öyle değil o.
Nasıl?
A, B, C, Ç, D, E, F, G. O kadarını biliyorum.
Ben de biliyorum.
Tamam çocuklar, şimdi okulda size okulun kurallarını söyleyeceğim şimdi. Okulda böyle ders işlenirken birbirinizle konuşmak yok.
Zaten bu ayaklarla kim kiminle konuşabilir ki?
Ben yaratık mıyım?
Ne?
Ha, aralıklarla ben yaratıklarla anladım.
Yok, ben ayaklarla dedim.
Ben yaratık sandım ki. Bana...
Tamam abla, ne kızıyorsun?
Neyse çocuklar, kavga yok. Bakın böyle derste böyle kavga istemiyorum. Tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ben de şimdi size kendimi tanıtacağım.
Eyvallah.
Adım Ezgi. Soyadım Yılmaz.
Yılmaz mı?
Yılmaz.
<laughs> Aklıma bir şey geldi öğretmenim, kuşuya bakmayın.
Tamam kızım, tamam. Öğretmenim. 2-3 senedir öğretmenlik yapıyorum. Sizin gibi küçücük küçücük öğrencilerim vardı.
Öğretmen.
Onlar büyüdü.
Ortaokul da bakıyor musunuz?
Yok yavrum, bakmıyorum. Ne soru soruyorsun ya?
Sana ne?
Ve söz hakkı almak için parmak kaldırmanız lazım.
Tamam öğretmenim. Ne zaman isterseniz.
Tamam o zaman çocuklar. O zaman şimdi bugün ilk günümüz olduğu için etkinlik yapalım.
Öyle ne yapacağız? Kağıttan uçak yapmayı biliyorum. Ya da gemi.
Hayır, gemi et falan yapmayacağız. Şey yapacağız. Resim çizeceğiz. Resim çizmeyi seven var mı aranızda?
Aa.
Ben çok severim.
Ben. En çok ben.
Ben. Tamam, hep ikiniz de seviyorsunuz o zaman. Ben sevmiyorum çünkü resim çizmek bana saçma geliyor.
Evet. Aynen buyuyor. Ben de aynı şey.
Bence saçma bir şey değil çocuklar. Çünkü neden saçma olsun ki? Neyse, burada deneyler falan yapacağız ama siz bunlara dokunmayacaksınız, tamam mı? Zararlı yani.
Tamam öğretmenim. Resmimizi çizelim mi?
Evet, hadi başlayalım bakalım.
Tamam.